Arkadaşlar şimdi üçüncü sınıf kesirler konusuyla devam edeceğiz bu videomuzda. Kesirler konusunu ilk öğrenirken arkadaşlarım genellikle üstte yazılan ve alta yazılan ifadeleri öğrenmekte zorluk çekiyor. Yani birine pay, birine payda diyoruz. Hangisine diyoruz? Bunlar karıştırılıyor ve neden biz bunu söylüyoruz? Mesela konumuza geçmeden önce şöyle bir şey söylesek. Desek ki çikolata yiyeceğiz ve çikolatayı parçaladık. Parçaladıktan sonra benim payıma düşen ne kadar diye soruyoruz. Bakın benim payıma düşeni. Demek ki bir pay kelimesi geçiyor. Bu pay kelimesi de kesirlerden geliyor. O zaman sen pay kelimesini üste yazıyorsun. Yani senin payına düşen ama ne kadar bölünmüş bir pastadan bölü ya da çikolatadan ya da herhangi bölüştüğünüz herhangi bir şeyden altında payda var. Payda ne? Sen kaça bölüyorsun? Diyelim ki senin bir pastan var ya da çikolatan var. Bu çikolatayı eşit parçalara bölüyorum. Diyelim ki şöyle beşe böleyim. bir, iki, üç, dört, beş eşit parçaya böleyim. beş eşit parçaya böldüm. Tamamını kaça böldüysen onu alta yazıyorsun. Yani bu payda. Paya da benim yiyeceğim çikolatayı işaretliyorum ben. Bakın bir parçasını yiyeceğim. Oraya boyuyorum. O zaman ne oldu arkadaşlar? Bir pay kısmına yazdım. Şimdi okuyorum bakın. Şunun bölü çizgisi olduğunu unutmuyorum. O zaman ben yukarıdan aşağı okursam burası bölü çizgisiydi. Bu tarafa yazalım. Bölü. Okurken bir bölü beş. Başka bir tane daha yazalım. Okuyorum bakın sırayla. üç yazıyor, yedi yazıyor. Ben bunları biliyorum. Bu çizginin de kesir yani bölü çizgisi olduğunu biliyorum. üç bölü yedi. Sonra bir daha okuyorum. Başka bir tanesine. beş bölü on bir. iki bölü altı. dört bölü sekiz diye bu şekilde arttırarak gidebilirim. Ama hocam bunun farklı bir okuma yöntemi daha yok muydu? Vardı. Tam tersinde okuyorsun. Bu sefer şöyle yapalım hatta işaretlerken bölü diye okumak için bir bölü beş. O zaman şöyle yapsak okumak için bir bölü beşi yukarıda bu şekilde yazmıştık. Bakın yukarıdan aşağıya doğru işaretledim burada. Şimdi aynılarını yazıyorum. Aradaki farkı görmenizi istediğim için aynılarını yazıyorum. Sonra bu sefer şu şekilde söylüyorum. Bakın bu sefer aşağıdan yukarı doğru okuyun. O zaman buraya D diyeceksiniz.
beşte bir, yedide üç, on birde beş, altıda iki, sekizde dört, D ya da daha hangisi gelmesi gerekiyorsa. Gördüğünüz gibi eğer düz okursam zaten sen bunun bölü çizgisini bildiğin için direkt bölü olarak okuyorsun. bir bölü beş, üç bölü yedi, beş bölü on bir, iki bölü altı, dört bölü sekiz. Aşağıdan yukarıya okursam beşte bir, yedide üç, on birde beş, altıda iki, sekizde dört. Hocam ben payla paydanın yerini karıştırıyorum diyen arkadaşlarım için de şöyle bir pratiklik söylemiş olalım. Payda. Yukarıdan aşağı doğru okursanız bakın pay yukarıda, uzatarak aşağı doğru gidiyorum ya, uzun olan da aşağıda kalıyor. Payda. Payı yazıyorum. Uzun olan da'sına eklerken onu da aşağı yazıyorum şeklinde aklınızda kalabilir arkadaşlar. Şimdi bunları aldım. Şimdi sizinle oyun oynayarak arkadaşlar kesirleri öğreneceğiz. Nasıl? Biz şimdi ne, neler öğrenelim? Bütün kesirleri öğrenelim ilk önce. Bütün. Bütün kavramı neymiş onu anlayalım. Şimdi bütünü şuraya koydum. Bakın ben bir tane yapılışını göstereceğim size. Oyun hamurlarından aldım ben de. Siz de oyun hamurunuzu bu şekilde yuvarlıyorsunuz. Sonra yavaş yavaş bastırıyorsunuz. Yuvarlak hale getiriyorsunuz. Tabii ki tam biçimli bir hal almıyor fakat biz onu sonradan şekil vereceğiz. Şimdi size gösteriyorum arkadaşlar. Siz de yapacaksınız. Sonra güzelce kesirleri öğrenmiş olacaksınız. Bakın bu şekilde bastırıyorum. Genişletiyorum oyun hamurumu. İstiyorsanız kalem, yuvarlak kaleminiz varsa kalemle de siz açabilirsiniz. Ben şu an size gösterdiğim için hemen bu şekilde yapmayı tercih ettim. Sonra oyun hamurunuzun biliyorsunuz kutusu var. Bu kutuyu bastırdığınızda, şu şekilde bastırdığınızda bakın ayrıldı. Ve tam istediğim gibi bir şekil oluştu. Bu bir bütün gördüğünüz gibi. Sonra ben burada kesirleri göstermek için üzerine noktalar koydum. Diğer oyun hamurlarından siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Hemen ben bir tane, şu bakın minnacık bir parça alıyorum. Şöyle avucumun içerisinde yuvarlıyorum ve koyuyorum. Aynı şekilde bunlarla da yapıyorum. Dört tane yapmamın bir amacı var. Siz daha fazla yapabilirsiniz. Fakat hepsinin birbiriyle aynı olması gerekiyor. Biliyorsunuz kesirleri işliyoruz ve ne yapıyoruz? Parçaların eşit olması gerekiyor. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bu bir bütün. Bu bütün. Hepsi aynı olmak zorunda değil. Birbirinden farklı şekiller de oluşabilir. Nasıl? Şöyle bir tane daha yapalım.
Biz de yuvarlak şekil o şekilde olduğu için onu aldık. Onun dışında kendimiz hemen oluşturalım. Diyelim ki hemen şunu koydum. Bakın şu şekilde. Makasla hemen şekil veriyorum. Dikdörtgen şeklinde de olabilir şekliniz. Yani pastanız, çikolatanız, herhangi bir şey. Onu da kesirli olarak gösterebilirsiniz. Bakın şöyle yaptım ve gördüğünüz gibi şöyle düzledikten sonra oluştu. Bu da bir bütündür arkadaşlar. Sonra ben bunu eğer şu şekilde parçalarsam, bakın parçaladım. İkiye bölmüş oldum. Şimdi birazdan ona geçeceğiz. Bakın bunların hepsini şimdi ben koyuyorum. Hatta altı tane var. Şöyle yapalım. İkişer ikişer ayıralım. Bunu aldım. Bütünler, bakın bunlar bütün. Sonra peki yarım deseydi ne yapacaktım? Yarımı koydum. Sonra bir bütün pastayı aldım. Bu bir bütün pastayı tam ortadan ikiye böldüm. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu bir yarım, bu da bir yarım oluşturdu. Ya da bir tane daha aldım. Bakın kestim. Sonra bu çikolatamın yarısı bu çikolatamın yarısı olmuş oldu gördüğünüz gibi. Peki çeyrek deseydi ne yapacaktım? Bu sefer çeyrek deseydi alıyorum hemen bir pasta daha ya da çikolata daha. Bunu dörde kesiyorum. İkiye böldüm. Sonra tekrar bölüyorum. Böldükten sonra arkadaşlar bakın bu parçalar ayrı ayrı gördüğünüz gibi dört tane parça oluştu. Dört tane parça oluştu. Ve bu parçaların her bir tanesi çeyrek oluyor. Bir tane daha yapalım hemen. Bir tane bütün pastayı aldım. Bunu dörde böldüm. Şöyle siz bıçakla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Makas kolayıma geldi benim. Evet.
Sonra buradaki her bir parça, bakın bu çeyrektir, bu çeyrektir, bu çeyrektir ve bu çeyrektir. dört tane parçayı bir araya getirirsem ne olacak arkadaşlar? Bir bütün olacak. Peki bana şöyle bir şey sorsaydı, biliyorsunuz sorularda var. bir, iki, üç, dört tane yarım kaç tam yapar diye sorular var. Ne yapıyorum? iki tanesi bir bütün yapacağına göre dört taneyi ikişerli ikişerli birleştirdiğim zaman ne olacak? iki tam olacak. Peki hocam ben bunu pratik yöntemle nasıl yapabilirim? ikiye bölerek. dördü ikiye böl, iki, dört. Bakın iki tane saydım, demek ki iki. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane çeyrek var. Çeyrek dört tanesi bir araya gelerek bir tam oluşturmuyor muydu? Evet. O zaman bu sefer dörde böleceğiz. sekizi dörde bölüyorum. sekizde dört sayıyorum. dört, sekiz. iki kere var. Bakın o zaman sekiz tane çeyrek, iki tane bütün yapar. on iki tane çeyrek deseydi on ikiyi dörde bölecektim. dört, sekiz, on iki. üç parmağımı gösterdiği için arkadaşlar üç tam yapacak diyecektim. Diyelim ki yirmi tane yarım var. yirmiyi ikiye bölecektim. ikide iki bir kere, yanına bir sıfır gelecek. Siz kenarda da yapabilirsiniz kağıt üzerinde. on tane arkadaşlar bütün oluşur deriz. Gördüğünüz gibi bu kadar kolay. Şimdi bunları kaldırıyorum. Bunları da öğrendik. Peki sıra geldi birim kesirimize. Birim kesir. Bunlar böyle kalsın. Baştakileri keseyim. Evet. Bu sefer bunu sekize kesiyorum. Yani önce dörde keseceğim. Şunları sonra yerleştiririm. Sonra her dilimi tekrar ortadan ikiye böldüğümde sekiz tane oluşmuş olacak. Ben orada noktaları alacağım arkadaşlar o üstündeki. Çünkü onları tekrar ikiye bölemeyeceğim. Evet. Evet, bunu sekize böldük. Bunu da üçe bölelim. Umarım eşit bölebiliyorumdur. Bölemiyorsam da siz böldüm varsayın arkadaşlar. Biraz yapışıyor, hava sıcak. Çok çabuk yumuşuyor. Evet, şimdi arkadaşlar şu noktaları da aldım bunun üzerinden. Birim kesir. Şimdi size bir kopya veriyorum. Bakın sorudan kopya çekmek sevap ama birbirimizden çekmek günah. Ne yapıyoruz? Sorudan kopya çekiyoruz. Nasıl sorudan kopya çekiyoruz öğretmenim? Bakın birim kesir diyor. Birim kesirin birini alın.
Birini alın. Yani sana bütün bir pasta verildiği zaman bir dilimini aldın mı birim kesir olmuş oluyor. sekizde bir. Bunu hemen şöyle ya da şöyle yapabiliriz. Şunu şöyle yapıp koyup sonra yanına kağıdımıza yazabiliriz. Hemen bunlar için birer tane kağıt keselim. Birim kesir olarak yazıyorum. Burada bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parça var. Birim kesir adı üzerinde birimin içerisinde bir var bakın. bir bölü sekiz. Birim kesiri bir bölü sekiz. Sonra aşağı geldim. Bakın burada üçe bölünmüş. Burada bir, iki, üçe bölünmüş. Neydi? Bir dilimini alırsam birim kesir oluyordu. bir bölü üç. Sonra diğerine geldim. Bakın buraya bir, iki parça var. İki parçanın ne yapıyordum birim kesir olabilmesi için? Birini alıyordum. bir bölü iki ya da ikide bir diye okuyordum. Sonra bunların ikisi aynı zaten. Burada da bir tanesini yapalım. Sonra burada bir dilimini alıyorum yine. bir, iki, üç, dört parçadan. Bir parçasını alıyorum. dörtte bir. Bakın birim kesir. Bu kadar kolay. Sonrasında sıralama yapalım. Diyelim ki biz pasta yemek istiyoruz ve pasta yiyeceğimiz zaman bakın önce kesirlerde sıralamaya geçtim birim kesirden. Kesirlerde sıralamayı nasıl yapacağız öğretmenim? Şimdi ilk önce şuradakileri görmüyorum. Buradakilere bakıyorum. Sen hemen kesrimizde yazalım. Burada bakın paydalarım aynı. Paydalarım aynı. Sen bir dilim yiyorsun. Yani bunu yiyorsun. Ama ben bir, iki dilimini birden, birden yiyorum. Yani paydalar aynı olduğunda paylara bakıyorum. Pay neydi? Benim payım ne kadar anne diye soruyorum. Bunlar aynıysa buradaki sen bir dilim ben iki dilim yiyorsam senden fazla yediğim anlamına geliyor. O zaman bu iki bölü iki bir bölü ikiden büyüktür diyorum. Bu kadar basit. Peki öğretmenim paylar aynı olsaydı, paydalar farklı olsaydı nasıl yapacaktım? Bakın bu da öyle zaten bir bölü sekiz, bir bölü üç, bir bölü iki, bir bölü dört. Gördüğünüz gibi şunun haricinde hepsi, hepsinin paydası farklı ve payları aynı. Şimdi size şunu sorayım buna cevap vermeden önce. Diyelim ki bir çikolatamız var ve annemiz bize çıkardı, tam yemek üzereyiz ve zil çaldı, arkadaşlarımız geldi. Eğer bir arkadaşım gelirse ikiye bölünecek. Bakın bu diyelim ki çikolata ikiye bölünecek. O zaman sen bir dilimini ben bir dilimini yiyeceğim. Peki iki arkadaşım geldiyse bir tane de ben varım, üç arkadaş olduk. O zaman senin yarım olan bu sefer üçte bire düşecek.
Peki kapıda üç kişi varsa bir de sen varsın evde dörde bölünecekse o zaman daha küçüldü. Diyelim ki kapıda yedi kişi var. Sen de arkadaşım evdesin. Bir kişi de sen varsın. Ne yaptı? sekiz. sekiz kişi de o zaman dilimin gittikçe küçülüyor. Yani benim payım aynı mı? Evet, bir dilim yiyeceğim. Ya da bir tane kopartacak annem eşit büyüklükte ki çikolatayı, böldüğü çikolatayı. Eğer ben tek başınaysam bir bütün yiyorum zaten. Ama arkadaş sayım çoğaldıkça ne olur? Ne olur arkadaşlar? Bana gittikçe küçük bir pay kalır. O yüzden diyelim ki bana küçükten büyüğe sırala dedi. O zaman ben sıralarken şöyle sıralarım. Derim ki sekiz kişi en çok kişi. O zaman bana en küçük dilim düşer. Bu en küçük olana. Sonra üç var, iki var, dört var. Sonra dört olan da birazcık daha büyük dilimler düşer. üç olan da birazcık daha, iki olan da birazcık daha küçükten büyüğe sıralamış oldum. Tam tersini sorsaydı, büyükten küçüğe deseydi ben de şöyle düşünürdüm. Hmm, bir tane arkadaşım geldiyse biz iki kişi oluruz. O zaman iki kişi olunca çok fazla kişi olmadığı için bana büyük çikolata dilimi kalır. O yüzden büyükten küçüğe derse bu sefer bir bölü iki. Şunu birazcık bu tarafa alalım. bir bölü iki. Sonra birazcık daha arkadaşlarım fazlalaşırsa dilimim küçülür. bir bölü üç, sonra bir bölü dört, sonra bir bölü sekiz. Arkadaşlarımın üzerinden düşünürsem arkadaşlar büyük sıkıntılar yaşamam. Mantığımıza oturtturarak yapıyoruz bunları. Şimdi bunları da geçtik ve oyun hamurlarıyla çok eğlenceli. Kendinize evde etkinlikler yaparken, öğrenirken aslında bunları yapabilirsiniz. Kendinizi üzecek, sıkacak şekilde yapmanızın bir anlamı yok. Kendinize oyun üretebilirsiniz. Aileleriniz de size eminim ki destek verecektir. Hem bunları yapması da çok eğlenceli ve insan stresini atmış oluyor. Tavsiye ederim. Şimdi kesirlerimize devam ediyoruz. Kesirlerde bir deneyimiz vardı. Hemen kesirlerimizi sıralıyorum. bir bölü iki. Şekil üzerinde gösterme. Ne yapıyorum? İkiye bölünmüş bir şekil var. Bir tanesi boyalı olması gerekiyor. Sizin biliyorsunuz kağıtlarınızda beyaz renk var. Ben de beyaz olmadığı için arkadaşlar bunlar ahşaptan. Bunlar da arkadaşlar bakın iki, iki tane kareyi, bir tane kırmızı, bir tane sarı. Bunu beyaz olarak kabul edin. iki de bir, iki tane de bir tanesi kırmızı. Sonra hemen yanına bir tane daha koyuyorum.
Şöyle o da bir bölü üç olsun. Bu sefer arkadaşım iki, bir tane daha koyuyoruz yanına üç. Bakın burada neydi? Sizin defterinizde beyazdı. Benim beyazım olmadığı için sarı koymuştum. bir, iki, üç tane kalem vardı. Bir tanesi boyalı yeşildi. Bu da tamam. Sonra üç bölü beş. beş tane kareye ihtiyacım var. üç tanesinin boyalı olması gerekiyor. O zaman bakın, ya da siz çizerken eğer şöyle hayal ederseniz şöyle de yapabilirsiniz. Ben bunun hepsini beyaz olarak çizdim beş tane. Çizdikten sonra bunun üç tanesini boyayacağım. Siz boyayın. Ben de bir taraftan boyalıları koyayım. Ve koydum. Gördüğünüz gibi çok da eğlenceli oldu. Diyelim ki yaptığınız ailenize bunu göstererek doğru mu yanlış mı olduğunu anlayabilirsiniz. Bir taraftan da bunlarla oynayarak yapmak da çok eğlenceli oluyor. Geldim dört bölü on demiş. Bu sefer dört tanesi boyalı olacak. Biz önce on taneyi yapalım. iki, dört, altı, sekiz, on. dört tanesini boyalı hale getir dedi. Çizimi bu şekilde yaptık ve dört tanesini boya dedi. Siz bunun dört tanesinin üstünü boyuyorsunuz. Ben hemen boyalıları koyuyorum oraya. Hop koydum ve on tane de dört tanesi arkadaşlar boyalı hale geldi. Gördüğünüz gibi bu kadar kolay. Siz yeter ki öğrenmek isteyin, eğlenmek isteyin. Mutlaka bir yolunu bulursunuz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.